Aşağı inerken e, sol taraftan aşağı iniyordum o şey elektrik dairesine doğru. E, Alperen'in cesedini gördüm yerde ama etrafında kimse yok. Geçerken gördüm. Orada. O kadar.
Security'nin oralarda mı?
Şimdi Kaan admin orada görev yapıyordu. Samet e, sağ taraftan
Bir dakika, ben size fikrimi sunacağım abi.
Sor.
Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuza hoş geldiniz beyler. Bugün ne oynadığımızı yine Umut'a soracağım. Umut. <laughs>
<laughs> Ya seni be. Among Us oynuyoruz beyler.
Ee, beyler ee, bakalım kim vampir? Başladık değil mi şu an?
Tamam, herkes kapatsın mikrofonunu.
Tamam, kapatın abi mikrofonu, kapat.
Başladık başladık.
Beyler şimdi size şunu söyleyeyim. Öncelikle e, bu hafta sonu canlı yayınlarımız olacak. iki üç tane şurada bir görev var. Şunu bir yapayım. Bak Uzi buradaymış. Bu ne oğlum? Ne oluyor, bitmiyor mu? Tamam, güzel. Beyler e, bugün beni öldürür mü ya? E, bugün bu videoyu çekiyoruz beyler. E, şunu söyleyeyim. Hafta sonu bu oyunun canlı yayını gelecek. Canlı yayında ekip halinde bunu oynayacağız. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. E, beş bin aboneye özel üç yüz liralık çekiliş yapacağız. üç yüz liralık çekiliş yapacağız. O da Unicorn Roleplay sunucusunda olacak. M T A Unicorn Roleplay. üç yüz liralık çekiliş yapacağız beş bin abone özel. Onun dışında dediğim gibi artık hep M T A M T A kimi öldürdüler? Açalım Discord abi, hop.
Açtım beni lan.
Yo, nerede?
Evet, Alperen ve G G'lemişler.
E, aşağı iniyordum. Aşağı inerken e, sol taraftan aşağı iniyordum o şey elektrik dairesine doğru. E, Alperen'in cesedini gördüm yerde ama etrafında kimse yok. Geçerken gördüm. Orada. O kadar.
Security'nin oralarda mı?
Şimdi Kaan admin orada görev yapıyordu. Samet e, sağ taraftan
Bir dakika, ben size fikrimi sunacağım abi.
son.
Samet değil, Samet değil abi.
Ben de ben de admin'in orada görev yapıyordum.
Samet değil, yüzde yüz eminim yanımdaydı.
Evet, Samet değil. Değil.
Teşekkür ederim. Ee, ben bir şey sormak istiyorum Arda'ya. Arda, e, oksijen görevinde e, oksijen görevine ben e, admin odasına doğru gittiğimde oksijen görevinde değildin. E, ben gelince oksijen görevine doğru gittin. Sen yapmadın. Görevi a- oraya gittikten sonra ben yaptım iki saniye kala. Neden?
Ben de bir şey diyor, demek istiyorum.
Hayır, ben onu yapamadım orada.
Sabotaj.
Şey, tuşları basamadım, o tuşlar basılmıyor.
Evet, bu arada onu son anda yapmanız çok iyi oldu ha.
Bir de ben bir şey söyleyeceğim. Sabotaj başladığında siz niye iki kişi Umut abiyle şey birisi daha ee, sağ tarafta üstte lazerle e, meteor taşları vurma odasında duruyordunuz?
Evet. Ben sana sebebini şöyle söyleyeyim.
Bendim aga, bendim.
Bak, e, şundan dolayı
Evet, iki kişi orada bekliyordu.
Umut'la birlikte olan.
Uzay görev yapıyormuş, taklit yapıyordu bana göre.
Ben değildim, ben admindeydim.
Çünkü cidden görev e, şey atmadı, barartmadı. Ben onu izliyordum.
Ha.
E, bırakmak istemedim çünkü sonuna kadar beklemiştim. Başkaları gider diye düşündüm.
Abi ben skip veriyorum.
Ee, şöyle o, o bar olayını şöyle anlatayım ben.
Ben de skip vereceğim.
Bazı görevler barı arttırmıyor. Bazı görevler e, iki parçalı, üç parçalı oluyor.
Kanka bazı görevler iki aşamalı, bazı görevler direkt. Mesela o e, meteor vuruyorsun ya,
Aynen.
Aynen.
o direkt veriyor mesela.
Aynen.
Ama uzayda öyle bir şey olmadı.
Birinci
Hani bu isimleri unutmayalım beyler.
Okey.
Uzi.
Umut'a vermişler abi.
Paralı mikrofonları. Kim verdi bana? Arda.
Arda verdi.
<laughs> Arda vermiş.
Beyler katili bulduk. Neyse kapatıyorum.
Hadi
Bak kesin Umut.
Evet bu arada.
kapat mikrofonu. Mikrofonu kapat hadi. Mikrofonu kapattık, devam ki. Beyler bence e, Umut değil, Samet değil, Uzi olabilir. Biraz aşağı doğru inelim bakalım. Sağ tarafa gideceğim. Fake atalım. Görev yapacağım. Şunları yerleştir. Dediğim gibi beyler on numara devam ediyoruz videolara. Başka ne var? Şurada bir şey var. Bitti mi abi? Eyvallah. Şimdi dört, üç, iki, bir. Let's go. Çok güzel abi.
Gelmedi.
Oğlum niye yap?
Ben yetişmeye çalıştım.
Alperen orada var ya, kameralara baktığını gördüm, direkt geldim kestim seni.
Evet, ben de senin geldiğini gördüm. Herkes dedim şeye gidiyor. Sabotaja gidiyor. Bu buraya geliyor. Ben kaçmam lazım dedim. Yakaladı yine yolda ibne.
Abi bir şey söyleyeceğim. Şu sabah dur bitiyor.
<laughs>
Abi sabotaja geldiğimde üç saniye vardı.
Abi.
Yetişmeye çalıştım. Tam açtım ekranı.
Benim anlamadım.
Görev, abi görev görev bırakın bak.
Atmaca.
Ben bir tanesini yaptım, diğerini size saldım, yapmadınız.
Tamam tamam abi.
Yapın.
Yok şey benim anlamadım.
Ben uzaktaydım. Bak bir dinle abi.
Yok, uzakta değildin. Önünden geçtin, yapmadın. <laughs>
Ben çok uzaktaydım oğlum, ben orada değildim.
Yok, ya sen odasındaydın. Neyse mik kapıyorum.
Alperen kardeşim o kameralara.
Şurada bir görev var, yapalım onu bakalım, hadi bakalım. Nasıl yapıyorduk bunu? Beyler bu arada oyunu ilk defa oynuyorum. Bilgisayardan ilk defa oynuyorum. Normalde biz telefonda oynuyoruz bunu. O yüzden görevleri tam şey yapamıyorum. Şurada bir şeyim var. Görevlerim var. Şu klasik artık. Hop. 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 Şunu yapalım. Umut burada. Umut beni öldürme. Hop. Hop. Şimdi admin odasında biri var mı ona bakacağım. Yok. Admin odasında biri yok. Yukarı çıkacağım bakayım. Kafeteryada biri var mı? Yok. Sol yukarı çıkacağım. Oğlum sabahtan beri kablo birleştiriyorum.
Oğlum neden kimse yok lan? Aha gitti biri. Açalım bakalım, haydi bakalım, haydi bakalım.
Abi e, biri ölmüş burada.
Nerede
Benim bulunduğum elektrik odası büyük ihtimalle burası.
Hadi canım.
Ben pek odaları bilmiyorum.
<laughs> Hadi canım. <laughs>
E, T Gofrettin'i G G'lemişler. Ve kaçan kişilerden Umut'u gördüm. Diğerinin ismini unuttum. Umut'u
Allah ben.
Beni mi gördün?
gördüm abi. Ben Umut'tan şüpheleniyorum. Bence ikisi e, katil. Ben Umut'tan şüpheleniyorum.
Abi ben
Ben de elektrik
Çünkü odadan
Sanki
diyorum
çıkarken onlar görmüştür.
burada burada baş başa kaldığım bir sürü insan oldu.
Büyük ihtimalle görmüş.
Tamam mı? Arda'yla da baş başa kaldım.
Evet.
Öldürecek olsam öldürürdüm. Kaan'la da kapı kapandığında baş başa kaldım.
Yani.
Evet.
Öldü.
Ben Umut'a verdim aga.
Öldü.
Öldü, öl, bir dakika Umut değil abi, bir dakika bir dakika bir dinleyin.
Ben Umut'a verdim.
Bence Umut değil çünkü.
Bak orada kimse yoktu. Birincisi kapı kapandı.
Evet kapı kapandı. Beni orada öldürebilirdi abi ve Umut öldürmedi.
Arkada görev yapıyordu. Çok rahat öldürürdüm ben orada abi. Saçma sapan bana bok atmayın.
Umut değil. Bak Umut değil. Bence kim biliyor musun?
Yok abi ben ben Umut'a verdim.
Ben ben de bir şey söyleyeyim mi?
Ben Umut'a verdim.
Ben de bir şey söyleyeyim mi?
Bence Arda abi. Bence Arda.
Hayır, ben
Ben tek bir kelime söyleyeyim mi? Siz körsünüz.
Niye?
Aa bak ben Umur'la kaç kere beraber kaldım.
Ben Umut'a verdim beyler. Bana güvenen de Umut'a versin.
Yok Umut değil abi. Umut değil.
Ben bilmem.
Aa ben değil ama bak bu kadar net diyorum.
Oğlum oyunun güvenle alakası yok.
Bana güvenen varsa Umut'a verir.
Ben kimseyi görmedim. Bak ben kimseyi görmedim. Ama bana bok atana ben de bok atarım. O zaman ben de uzaya veriyorum abi.
Ver aga.
Yok Umut değil abi. Yüzde yüz Umut değil.
Dokuz abi.
Erhan sen niye körsünüz dedin?
Ben Arda'yı hiç görmedim ama Arda'dan şüpheleniyorum.
Ya Erhan öldü oğlum, sen ölüyken niye konuşmuyorsun?
Yani öyle öyle
Ben Umur'la kaç kere şey
Imposter kim hadi versin ya.
İmim Impostor Bilal.
Bilal.
Ha, dur dur dur.
Bilal Hancı.
Bela Hanzi.
İmim
Hanzi.
Uzi G Y.
Ya bana bok atmasaydın şu an hiç böyle bir şey olmayacaktı.
Verdim.
ya.
Boşuna sayım azaldı abi.
Yo skip atmışlar.
Yo skip yediniz beyler.
Ha skip mi oldu? Güzel, tamam ben uzaya
Ben Umut'tan şüpheleniyorum aga. Ben Umut. Tamam.
Umut değil abi. Sana bir şey söyleyeyim mi?
Ben her hep
Arda yüzde yüz Arda. Hadi kapatın mikrofonu.
Tamam kapıları kapatın arkadaşlar.
Bak ben o kadar
Tamam arkadaşlar.
Beyler ben bu Arda'dan şüpheleniyorum. Şu soldaki şeyleri yapmam lazım. Samet burada. Samet peşimden geliyor. Hepsi burada bak. Bence ya Arda, Uzi de olabilir. Ama Umut değil abi. Umut değil çünkü Umut daha demin yanımdaydı. Öldürse çoktan öldürdü beni. Bunlar ortaya mı gitti? <laughs> Aa kapı kapandı. Oğlum açın şu hadi. Hah. Görevi yapayım.
Bu Samet ya bak, ya Samet ya Arda abi. Ya Samet ya Arda. Biraz takip edeceğim. Bakalım öldürecek mi? Allah Allah. Bak Arda, Umut. Arda, Umut. Tamam ben çözdüm olayı abi.
Bastım.
Beyler, beyler ben
Evet, söylüyorum
Ne
buldum.
ne zaman uzayla
Ben buldum.
oldu abi?
bir araya gelsem sürekli kapılar kapanıyor.
Ben buldum. Bir dakika tamam.
Kafeteryaya girdim.
Sen basmasaydın ben basacaktım bu arada.
Bir dakika. Bir şey söyleyebilir miyim abi? Bir şey söyleyebilir miyim?
Şöyle.
Ee, şunu söyleyeceğim abi. Bence Uzi kesinlikle şey abi.
Abi bak olayı anlatıyorum benim bakış açımdan.
Neden biliyor musun? Neden biliyor musun? Bak neden biliyor musun?
Bak kafeteryaya girdim. Kafeteryaya girdim. Met'ten çıkıp Met'te şeyimi başlattım. Süremi başlattım. Bu ilaçlar doluyor ya kırk saniye elli saniye.
Evet, evet, evet.
Onu başlattım. Ondan sonra Kaan girdi, ben kafeteryaya uzayla girdim.
Abi bir şey diyeceğim.
Her odada her konuştuğum yerde kapılar kapanıyor.
Şu an
Abi bir şey söyleyeceğim. Bak diğer çocukları izledim. Bazıları böyle birebir kaldı. Ee, bilerek e, arka taraftan izledim. Öldürmediler yani. Şüphelendiğim kişiler değildi.
abi bak şu an konuşmaya hiç
Ama Uzi'yi hiç görmedim. Uzi'yi hiç görmedim.
Bak uzayı ben iki kere gördüm.
değil mi?
İkisini bir tanesini de kafeteryada gördüm. Bir tanesini de aşağıda benzin doldurmada gördüm. İkisinde de kapılar kapandı.
Abi
Çocuk.
Ya Umut değil.
konuşmaya hiç gerek yok çünkü görev barı neredeyse bitti.
Umut.
Kazandık yani.
Evet, benim bir görevim kaldı.
Ben görevlerimi komple bitirdim yani.
Ama double kill alırsa bitiyor oyun işte, o var. Bir tanesini atmamız lazım şu an.
İşte beraber dolaş...
Bir kişiyi
Ha.
Beraber dolaşamazsın dayı,
atmamız lazım.
Beyler ben ben
beraber.
Katil
yine Umut'a veriyorum çünkü Umut çok sallıyor aga. Doğru söylemiyor.
Ben, ben Uzi'ye veriyorum abi.
Verin aga.
Ben ne
Bana isteyen bana
Güvenmiyorum abi.
zaman seninle bir araya gelsem bak seninle ne zaman bir araya gelsem.
versin. Bana güvenen de Umut'a versin. Abi bence Uzi değil ya. Uzi navigasyonda görev yapıyordu abi. Uzi'nin olmasının pek bir imkanı yok.
Kanka çocukla ne zaman bir araya gelsem kapılar kanıyor, kapanıyor ve sadece ikimiz kalıyoruz.
Denk gelebilir.
Ya kapıları ka- kapatsam bak. Mantıklı düşün. Kapıları kapatsam seni öldürüp kaçarım değil mi?
Kanka kaçıyorum senden, o yüzden öldüremiyorsun. En uzak köşeye geç.
Öldürmüyorum ki. Üstüne gelmedim ki.
Nasıl gelmedi?
Tamam aga. Herkes kendisi karar. Ben bir şey diyemem. İsteyen Umut'a versin, isteyen bana versin.
Arda ver sen de oy. Ben kime verdim?
Oğlum Uzi'nin olmasının pek bir ihtimal yok ama ya.
Abi double kill alınacak, bitecek oyun ya, al işte.
Hani ben size tek bir şey söylerim kanka. Hani orada bulunan kişiler kör.
<laughs> Erhan çok haklı bu arada.
Tamam kapayın mikrofonları.
Tamam. Şimdi beyler göreve gidiyorum. Göreve gidiyorum. Çok acil bir şekilde. Burası değil. Alttan dolaşacağım. Şunu yapacağım. Abi gerçekten kimin şu an şey olduğunu bilmiyorum ama ben hiçbir zaman Uzi'yi görmedim. Uz- Uzi'den şüpheleniyorum.
Yani bilmiyorum chat. Yani Uzi'den şüpheleniyorum çünkü hiçbir türlü ortalıkta görmedim. Millet ölüyor ve ortalıkta yok. Diğer kişileri izledim abi. O Arda'yı falan izledim. Samet'i izledim. Öldürselerdi birebir de çok rahat öldürebilirlerdi. Beni görmüyorlardı orada. Çocuklar görev yaptı yani. Şu an ben ortalıkta hiç gözükmedim. Bana sallayabilirler. Admin odasına gideceğim bir. Admin odasında görev var. Şunu bir yapayım. Muhtemelen hepsi sol altta. Evet abi. Açıyoruz Discord'u.
Aga bu imposter kim? Bilal mi? Bilal bu arada beni çok kovaladı.
Evet.
Ta e, şey benzincilik görevi yapıyordum.
Abi ben seni neden kovaladım biliyor musun? Gittin orada doldurdun.
Oradan beni kovalıyor beni.
Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim.
Emergency'ye kadar koştum ben korkudan.
Gittin orada benzin doldurdun. Abi benzin doldurmanı izledim ve bar artmadı. Niye?
Benzin doldurmadım ki ben.
Kanka diyorum beri bak o
Korktum, kaçtım kaçtım.
Orada sonuna kadar bekledim bak. Benzin dolduruyordun. Benzin doldurma görevinin yanındaydın, tamam mı? Benzini boşaltma. Sonuna kadar bekledim orada ama bar dolmadı.
Ben im, impo ben ona veriyorum ya. Ben ben sana veriyorum, ben güvenmiyorum.
Abi net Uzi ya. Orada bekledim sonuna kadar abi.
Tamam verin bana, verin aga. Bana verin.
Görevi
Verin bana.
Bir dakika Umut, sen kime veriyorsun Umut?
bitirmesini.
Ustaya veriyorum kanka iki bak geçen sefer de beni korkuttu, kapılar kapanıyor.
Ben, tam verin aga. <laughs> Verin
Kanka
Şimdi görev var
aga tamam.
ben, ben de değişmiyorum.
artmıyor.
Ben de aynı kişiye veriyorum.
Tamam verin.
Ben fikrimi değiştirdim
<laughs>
Verin aga verin.
abi.
Uzi, Uzi çok şüpheli.
Adam
Verin aga.
Oğlum var ya.
Verin aga.
adam görev yapıyor ama dolmuyor bar.
Neyse ben bir şey demeyeceğim.
Verin aga, sıkıntı yok.
Mikrofonları kapatıyorum ben.
Oğlum şu görev niye bitmiyor artık?
Kapat abi. Oğlum bunlar görev yapmıyor mu, görev bitmiyor ya? Abi. Ulan nereden yaptık şu görevi? Kaldı kaç saniye çabuk. Lan tamam. yirmi saniye kaldı. Şu görevi de yapayım. Şu an kimseyi göremiyorum. Abi ben dedim ya.
He?
Abi ben size dedim ya.
Sizin ağzınıza sıçayım ben.
Abi bir dakika, ben size dedim abi ya.
Sizi kına yakın şimdi götünüze.
Oğlum yazıklar olsun ya.
Bir şey söyleyeceğim.
Vallahi yazıklar olsun ya.
Bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyebilir miyim abi?
Söyleyeyim.
Ee, Uzi buradan Uzi'den özür dilememiz gerekiyor abi.
Evet.
İkinci, ikinci lafımı söylüyorum.
Oğlum ben dedim size, ben
Bir dakika.
Hayır ya bak.
haklıyım bak. Her
İkin,
Oğlum
zaman haklıyım ben
tamam, ikinci
ya.
ya.
lafımı söylüyorum. İkinci lafım, ben daha oyunun en başında, daha ilk şeyde Arda yüzde yüz dedim. İnanmadınız abi. Bak gördün mü, Arda ile Umut çıktı.
Bu arada e,
Abi ben biliyordum Umut
Hayır hayır.
Malı.
olduğunu bak. Umut bir şeye çok bastırıyorsa o Umut'tur. Ben biliyorum, Umut'u tanıyorum aga.
Değil mi? Abi öyle bir şey yok ya.
Bastırmadın ki oğlum.
Neyse beyler, video, beyler videonun sonuna gelelim.
bu arada
on altı dakika oldu. Ee, videoyu bir kapatalım, sonra biz konuşuruz.
Tamam.
Beyler abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Tamam.
Ee, hafta sonu canlı yayınımız var. Hem M T A hem de bu oyunu oynayacağız.
Güzel bir iki üç canlı yayın yaparız herhalde hafta sonu. Onun dışında artık full M T A videoları gelmeyecek. Böyle farklı farklı oyunlar da gelecek. Çünkü zevkli oluyor oynarken de. Neyse abi, görüşmek üzere. Abone like atmayı unutmayın. Güle güle, bay bay.